Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle KovboyCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Önceki videoya başlamadan bu video sizden. <laughs> Ya senin silah daha hızlı sıkıyor.
Ya eşek.
Senin silah daha hızlı sıkıyor. üç bin like üstü bekliyoruz canlar. üç bin like üstüne yeni bir bölüm yayında olacak. Haberiniz olsun. Laf fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, geçen bölümle bu bölüm arasında ben biraz keşif yaptım. Şurada bir adet kasaba var. Burada bank, ya şu banka, ya şu mavi olan banka, ya da bu banka.
Aa.
İkisinden biri. Ve Yusuf Emir, kasabamıza Şerif geldi.
Aa.
Hayır. Hayır.
Gel buraya Şerif. İlk seni hapse atacağım.
Gel bakalım. Gel bakalım. Bir şerifle konuşalım.
Silahsız gireyim de ne olur ne olmaz.
İlanlar asıl zaten ne bakıyorsun? Aa, burada koordinat yazıyor. iki bin seksen beş altmış yedi bin iki yüz elli. Ama Yusuf Emir, önce bence bir banka soyalım.
Ne? Soyalım hocam da sen e, biraz eşek olduğu için bizim atları öldürdün.
<laughs> Sen atları nerede bulmuştun daha önce ya?
Ya şu kordon oğlum çok ileride ya.
O zaman yürüyeceğiz başkan, çaremiz yok. Gitmeden önce Yusuf Emir, sen bir şöyle şuradan biraz... Aa, Hüseyin barut.
Ben gittim bile.
Barut yok.
Aa nasıl yok?
Bir dakika. Sülfür var mı? kırk üç tane. Fosfor var mı? Potasyumdu pardon. Var. dört tane ürettim. Ee, demir parçası var mı? Var. Hop, bir istek üretelim. Ben hemen kendi mermimi üreteyim. Nerede bu? Ee, bazuka, shell, stun grenade, scope. Canlar, scope'u yapmayacağım. Yani ben hiçbir izlediğim Orta Çağ filminde çok fazla şey, Orta Çağ ne ya? Vahşi Batı filminde insanların ben scope'lu bir şey kullandığını görmedim sniper tüfeği dışında. Onun için çok o yöne gitmiyorum. Ee, Advanced Demo. Tam bir tek mermi yeter bence ya.
Yeter ya yeter.
Sen çok mu uzağa gittin?
Ya beni görüyorsundur oğlum haritada.
Yok. Sen uzağa gitmişsin bu arada. Sen şey biliyor musun kasabanın yerini?
Evet.
İyi tamam o zaman ben sana T P'leneyim. Oha. Ha, sen atları bulduğumuz yere gidiyorsun.
Burası oğlum işte bak atlar var.
Abi ne?
Orada at var. Bak. Oğlum kineyi öldürdün.
Bilmiyorum, şapkası vardı, öldürdüm.
Tamam ben bu ata binerim, sen de diğer atı al.
Eee saddle?
Bende bir tane var yanımda, sen getirmedin mi?
Yok, sen e, eve götür o atı. Sonra yanıma gel.
Ya senin ben kafanı harbiden ya.
Ben bu atı sevdim. Hatta kayış getir demiştim. Kayış getirdim mi?
Kayışım var.
Ah, ver o zaman bana.
Ah.
Tamam. Sen şimdi eve git. Ben o senin arkandan geleceğim o yoldan. Ee, beni görürsün zaten. Verirsin, hemen buna binip dönerim ben.
Tamam.
İyi, ben buraya bir şey diyeyim mi? Kaydedelim burayı. Burası at doluymuş. Gel gel. Gel gülüm benim. Dü sen ee, sen ne ol?
Dürdane.
Dürdane. Dürdane ikisin ama sen. Birincisi Düldül de öldü.
La birincisi düldül, bu dürdane oluyor. İkincisi mi var bunun?
Bunu da öldüreyim. Ee, nerede benim şapkam? Bu ne? Aa, benim saçımın rengi çok kötü ya.
Benimki Orhan.
Bakayım. Ee, güzel oldu, tamam. O ne oğlum? Benden habersiz kuş bile uçmayacak lan burada. Gel gel. Gel gülüm gel. Sen geliyor musun bana doğru bu arada?
Daha dur bir eve yeni girdim ya.
Yaratıklar çıkıyor, yardım. Fare!
Allah Allah.
Bak yemin ediyorum gebertirim seni. Yeter lan.
Ölürsen öl.
Allah'ım ya. Oğlum bir fare bu kadar mı insanı sinir... Oğlum çok dolu. Sen yardım et, ölüyorum.
Oh be.
Aa, benim zırhım kırılmış.
Benim baya baya zırhım kırılmış oğlum.
Kay vurdum sana bayağı. Ondandır.
Bir şey diyeceğim, ben eve geldim, sen hala şeyi getiremedin atla. Heh, ver ver saddle ver.
Al bakayım.
Nerede saddle? Heh, gidiyoruz. Gidiyoruz. Yürü.
Allah.
Yürü.
Creeper görünce indirek de barutumuz yok.
Bu arada P, e, P'ye basınca unutma şey kabul ediyordu. At senin oluyordu kalıcı. Onu basmayı unutma.
Benim oldu.
Güzel, hemen gidelim. Creeper gördükçe vuruyorum bu arada ben. Bence uyuyalım. Sabah olsun. Sonra şu banka soygununa gidelim. Bu bölüm umarım hem banka soygunu hem de ödül avını yetiştirebiliriz. Oğlum bir uğraştırma beni ya. Heh. Oğlum bir canı kaldı deli. Heh, tamam güzel. Girdim eve. Şu gereksizleri bir atayım. Ee, ben diyorum ki bir hemen şuradan bir mermi sabı üretirim. <laughs> Bu arada on iki tane net attım sana.
Sağ öğret.
Güzel, memlekettekiler yanıyor zaten şu anda.
Eyvallah.
Şuradan advanced demo. Güzel. iki stack mermim oldu. İşte benim atımın zırhı yok. Aa, creeper var Hüseyin. Şu creeper'ları da öldürelim. Sen kendine mermi yap.
Benim mermim var.
Ha, var mı? Tamam o zaman gene öldüreyim. Oğlum bana vuruyorsun.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Bak burada bir papağan var. Geliyor geçiyor bana vuruyor. Öldür şunu. Heh. Adam ol ya biraz. Şimdi neredeymiş bu kasaba? Canlar ben buraya gene bir tane waypoint çakıyorum. Gel bakalım. bin blok uzakta.
Bin blok.
Yakın ya. Hemen geçer. Hatta şöyle söyleyeyim. Bizim tren var ya. Trenin biraz ötesinde.
Ha.
Çok değil.
E, tren şurada zaten hemen.
Hı, tren, oğlum zaten tren beş yüz blok. Acaba yeni şeyler spawn oldu mu orada? Onda bak bak lazım aslında. Ah! Aa, silah sesinden korkuyor bunlar.
Ha, normal bir tık. Oğlum çok gerçekçi.
Oo. Bu arada kasabaya neredeyse vardım ben. Sen neredesin, gözükmüyorsun?
Gelmeye çalışıyorum. Senin atı filatı fazla hızlı galiba.
Harbi mi?
Full düz mü git gittin?
Sen en iyisi T P ol bana.
Full düz mü gittin?
Ya az önceki rotadan öyle yani. Çapraz gitmiştim.
Tamam, full düz gittiysen tamam işte.
Oğlum bunlar kaplan maplan besliyor lan.
Çölde misin sen?
Evet.
Ha tamam, gördüm seni haritadan.
Kaplan derisinden güzel bir şey yapılıyor mu? Oo, kaplan zırhı yapılıyormuş. Esniyor bak. Aa!
Ne olay?
Far abi ben zırh yapmayı unuttum. Yani buradan da dönülmez artık zırh için.
Bir tık.
Evet. Bu arada şey diyeyim mi? Kaplan derileri bol bol toplayalım. Burada bayağı kaplan var. Ama çok hızlı koşuyor.
Neler?
Şimdi Yusuf Emir bak hiçbir şey olmamış gibi giriyoruz. Önce banka hangisi? Banka bu mu? Gel bakayım. Dur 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 Hüseyin.
Elinde silahla girme direkt.
Dışarı çık çık. Maske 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 tak, maske tak. Yüzünü gizleyecek bir şey tak. Yüzünü gizleyecek bir şey tak. Heh.
Ee, benim var bir tane, dur.
<laughs>
Benimkinde hiç gözükmüyor yüzüm. Bak.
Attan inersen göreceğim.
Attan indim zaten.
İn bir daha bin. Tamam. Sen bug'da gözüküyor çünkü bende.
Tamam, görüyor, görüyorsun, görüyor musun?
Gördüm gördüm suratını kapatan. Şimdi gel bakayım. Bura banka değil. Yalnız ben Yusuf'un şu görünse deli oldum canlar. Oğlum sen bir öl gözünü seveyim.
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne oğlum? Adam bug'da kaldı.
Geldim.
Oha bir dakika. <laughs> İki tane var senden. Tamam düzeldi. Gel bakalım. Şimdi abi bir dakika, kitaplıklarını çökerim ben bunları. Teşekkür ederim. Ee, burası neresi? Pasta var. Aşağıdaki... Oo güzelmiş bu.
Bomboş ya, şaka mıdır?
Aşağıda güzel ışıklar var. Ben bunları çökerim.
Sandıkların hepsi boş.
Harbi mi?
Hı hı.
Aa karpuz. Bir şey diyeyim mi? Tarlayla uğraşabilir sonunda. Gel bakayım. Hem karpuz hem şey. Ee, burada ne var? Piston, sandık, stone. Piston alırım. Pistonları kullanıyoruz eninde sonunda.
Böh.
Ee, çok korktum ha. Hiç yakışmıyor bak. Ee, şimdi şu köpeği bir indireyim.
Kesin şurası ha banka.
Köylü indirdim kaza. <laughs> Gören yok değil mi?
Allah Allah. Ya yoktur yani inşallah.
Bilmiyorum, köy meydanında elli kişinin içinde sıktım bir de kazara. <laughs> Ne kadar belirli olmayabilir de. Önce dışarı gel, burada kaplan var.
Oğlum bu ne? Bunun alt katı var.
Gel oğlum gel, önce şuradaki kaplanları indirelim, sonra gireriz içeri. Bu fare de silah gördüm dayanamıyor, üstüme koşuyor. Gel bakayım. Neredesin?
Bak gel şuraya gel. Oraya değil gel.
Bura madendir belki de ya. Aynen maden buraya.
Ama
Maden maden. Onun aşağısı maden Yusuf Emir.
kim ya kim yaptıysa iyi yapmış yalnız ha.
Sen yukarı gelebilirsin. Harbi silah sıkıyorum, kuşlar falan bana dalıyor. Şimdi Yusuf Emir gel bakalım. Alt slotu canlar bir temizleyelim. Maskemizi taktık.
Hmm, sandıkta da ne kadar dandik şeyler varmış ya.
Neredesin oğlum? Gelsene.
E, en aşağı indim.
Tamam yukarı gel. Canlar büyük bir banka burası. Sandıklar boş ama.
Yani orası da orası da değilse banka diye bir yer yok burada.
Sandıklar boş ama.
Sandık değil, kasa lazım bize, kasa.
Oo bir şey diyeyim mi? Oo, of yukarı gel. Yukarı gel, yukarı gel. Gel üst kata çık gel. Gel gel. Çabuk gel. Nasıl?
Ne diyorsun?
Ben bu arada elmaslara falan çöküyorum ha.
Direkt çök oğlum buraya.
Güzel güzel. Canlar banka soygunu iyi gidiyor bence.
Sandıklar boş.
Oo bir şey diyeyim mi? Benim oyunun F P S'i düşmeye başladı ha.
Niye öyle oldu? Ben aldım bunları bu arada. yirmi yedi altın, on altı tane demirimiz var.
Tamam gel. Bir, bin atına gel şuradan yine.
Direkt kaçalım. Kimse gözükmeden.
Oo, oo, Şerif var.
Ee,
Dikkatli ol. Araya kaynadı.
araya, araya köylü kaynadı.
Vallahi oğlum çok fazla var.
Bu ne oğlum, ölecek atım.
Attan in o zaman, yukarı götür atı, ben aşağıya oyalıyorum geçici süre.
Bu ne?
Hadi. Oğlum atın ölecek. Oha! Bütün kasabayı toplamışlar. Ah!
Ya nereden anladılar ki?
Oğlum alarm alarm vardır ya. Yukarı gel, yukarı yukarı. Neredeyim ben? Seni köşeye sıkıştırdılar. Hayır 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 hayır. Birini indirdim. Tamam. Yalnız atın karambole gidecek, ben söyleyeyim.
Ya atım gitsin, şu an önemli olan o değil.
Bak yüzümüz görünmüyor ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yalnız bir şey diyeceğim. Hemen buradan topuk etmemiz lazım. Hemen hemen hemen. Bin atına.
Atım nerede? Öldü mü?
Yok senin atın orada duruyor hala kenarda. Şeyde arkaya sıkıştırmışsın onu. Daha var mı? O daha var oğlum. Daha var, sıkıyor. Tamam.
Aa! Silahımı çaldı fare!
Aa sen onu yakala.
Lan gitti!
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Silahımı çaldı. Silahım yok.
Aa buldum fare. Aa gel gel burada burada.
Alayım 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 alayım.
Bu arada al, çabuk gidiyoruz, çabuk gidiyoruz, çabuk gidiyoruz. Al onu, çabuk gidiyoruz. Ev nerede? Bir dakika, ev. Şurada. Buradan dümdüz Emir. Buradan dümdüz. Buradan dümdüz. Oğlum ne oldu öyle? Bir, birden herkes toplandı kasabaya.
Bir anda herkes geldi. O kadar kişi olmanın eminim bu arada bu köyde ya.
Bu arada istersen şöyle yapalım. Eve gitmeyelim. Ee, yolumuz üstü şu kelleyi de ayaküstü halledelim.
Tamam.
iki bin seksen beş, bir dakika. iki bin seksen beş.
Oğlum arkanda ayı var.
Aa!
Allah Allah ya, öyle durulur mu bir anda?
Lan silah nereye gitti?
Fare çaldı.
Fare!
Burada burada burada. Silahım burada, gel. Gel gel buraya gel.
Göremiyorum seni. Ha tamam. Alamadım silah.
Şurada şurada.
Nerede? Heh. Çıkalım şuradan, gözünü seveyim ya. iki bin seksen beş altmış yedi bin iki yüz elli. iki bin seksen beş buradaydı. Tamam. bin iki yüz buldum.
Nerede?
yedi yüz metre ötede. Çok uzak değil. Gel. Çok uzakta değilmiş. Düşünden yakın çıktı. İyi aslında keşke önce oraya gitseymişiz ha.
Çok da sıkıntı değil.
Bu arada benim bir tane altı patlar vardı ya, mermisini üretemiyorum diye şikayet ettiğim.
Aha.
Onun mermisi gelmiş. Ben söyleyeyim de. Hop tamam, altı patların mermisi hazır canlar. Hemen gidelim. Bu nasıl, bu ne kadar vuruyor? Oha, bir şey diyeyim, altı patlar için oldukça iyi. Bir tek mermisini benim yenilemem gerekiyor. Ve sınırsız mermisi var. Güzel. Kullanırız bunu. Şşş.
Buralarda mı la o?
dört yüz metre kaldı şu ileride. Beni takip etsen. O ne oğlum, o biraz fazla hormonlu fareydi galiba ama. Şu kasabanın şeyini sileyim, waypoint'ini.
Bilmiyorum da arkamızda çok fazla şey var.
Oraya gitmekle uğraşmayalım. Senin at can, canı kaç?
Dört.
Şimdi bence sen fazla bulaşma etraftakilere. Sen karambole gidersin.
En kötü, en kötü bu yolda ölürüz.
Erkek be. Galiba şu piramit. Geldik ya.
Baha.
Yani seri silah Jack. Aa tepede.
Ee,
Tepede. Bana geliyor. Sıkı. Oo hayır. Oğlum canı kaç?
oğlum niye biz gece geldik ya?
Ne bileyim oğlum ben. Yatak yok değil mi bizde?
Yok.
Canlar hemen şunu at. Oğlum ya.
Ya Enderman niye bana saldırıyor?
Ben şu ışıkta alan yapıyorum da.
Öleceğim.
Ölürsen tekrar spawn oluruz ya, bir şey olmaz. Işınlanırsa bana geri. <laughs> Oha, hazırdan bekletiyorsun. Bak seri silah tepeye kaçtı bak.
Sayılır. Ama çok kötü oldu bizim gece saldırmamız ya.
Evet yani ne bileyim ben. Oha Enderman niye bana vuruyorsun?
Ona aynısını ben de dedim ona.
Niye vuruyorsun? Aa! Yani yakışmadı ama yani.
Silahımı çaldı.
Tamam.
Bir de seninle mi uğraşacağım ben ya?
Bu seri silah nerede? Seri silah.
Ya yine çaldı.
E nereye gitti bu? Yusuf Emir?
Aşağıda, şurada şurada.
Aşağıda mı?
Düştü.
Aha. Sık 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 sık. Sık. Tamam. Aha dur. Hayır. Hayır.
Lan oğlum ee, şey mermim, mermim bitti.
Yeter ya, yeter ya. Hayır, hayır. Jack, Jack. <laughs>
La gelsene buraya gel.
Geldim geldim. Oğlum bu seri silah harbi seri silah. Oğlum döşüyor, dur. Kaplan.
Dayı dur. Emmoğlu dur. Emmoğlu dur.
Bak bir şey değil mi? Alacağım masayı böyle birazdan.
Ya hadi kardeşim T P'len bana çabuk.
Oğlum T P'leniyorum da üç saniyede bir ölüyoruz.
Ya ne yapalım oğlum, gece çünkü ya. Bir de bunlar var.
Aşağı gel, yardım et bana. Oo.
Ve benim, ve benim mermi yok.
Ha ne oldu? Oha ateş ediyor, bir dakika. Lan ne yapıyorsun? Salak mısın? <laughs> Ya sen sen nerenin salasın oğlum?
<laughs>
Sen nerenin salasın ha?
Ya hiçbir işe mi yaramaz bir adamın taktiği ya? Ya hiçbir işe mi yaramaz? Beni kapattı ya.
Tamam.
Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Adam bile Adam bile şoka uğramıştır.
Kırma işte, kırma. Ya ya salaksın Yusuf Emir sen ya. Harbi diyorum, ağır salaksın.
Ya beni niye öldürüyorsun? Ben adama geri gideceğim zaten. La bug'da kaldım.
Ya ben seni anlamıyorum ya. Bırak şunu, alanı açacağım. İçeriden kenardan vuracağım adama ya.
Ağlama lan.
Kırma onu işte.
<laughs>
Ya geri zekalı. Açacaksın ağzımı illa videoda ya.
Ben çağırayım mı onu?
Gitti.
Gitmedi oğlum, burada. Gitmiş. <laughs>
Ya geri zekalısın ama ya.
Ya ne ağladım ben burada. Dur getiriyorum, getiriyorum.
Bekle orada kalsın o zaman. Ya.
Çabuk git.
Tamam getir. Gir hemen içeri. Tamam.
Ne oldu kardeş?
Ya şu kadar ya. Yarım saatte şunu yapamadık senin yüzünden ya.
Ağlama lan.
Ya yarım saatte uğraştım şeye bak ya. Hadi be birader öl sen de ya.
Mermim yok.
Mer Aa, o zaman al şunu kullan. Al şunu. Al şunu. Shift sağ tıkla mermi yeri açılır. Hadi. Kafayla vuracağım.
Nasıl doluyor bu? Ne, neyle sıkıyorum ben bunu?
Te Tekrar aynı. Shift sağ tıkla açıyorsun. Dolu mermiler koyuyorsun. Ha bir de sen sinirlendin.
Ha.
Sen neye sinirleniyorsun? Bu salak zaten ayrı bir sinir etti.
Ya mal mısın sen?
Niye ışınlanıyorsun oğlum? Kasabaya geri dönmemiz lazım.
Ha.
Tamam. Ben T P olurum sana. Atları da buraya çağıralım. Tamam. Ha niye öldürüyorsun? <gasps> Haritada kaç tane dead point oluştu ya. Hepsi de aynı yerde galiba. Senin atın nerede oğlum? Ha tamam.
Burada.
Şimdi gel. Şu kafayı verelim ödül olarak. Ne veriyor artık onun sonucunda bir şey. Gelme bak fare. Çocuğun dördüncü silah çalış. Kelle. Attım. Asılı zaten değil. Ödül nereden alacağım? Oo Yusuf Emir. Gel gel.
Ne oldu?
Bu ne oğlum?
Nereden aldın lan onu?
Bunu şöyle buruna sokacağım öyle. Bak şurada şurada. Ödül olarak verdi. Üretim, üretimi yok bunun.
Aa.
Çok nadir, dikkatli kullan.
Mermilerimi attım.
Helale daldım. <laughs>
Atını öldürürüm.
Abi tamam tamam kurban olayım. Al, al yarısını al. Al yarısını al. beş tane al.
Lan yarısını niye, hepsini ver.
beş tane işte.
Ha.
Bu ödülümüzü de ben asarım bu arada kendimize. Nereye asalım? Kellelerimizi ben diyorum ki şuraya sergileyelim bu şekilde her bölüm. Artık her bölüm gelir mi onu da bilmiyorum da. Boğazım ağrıdı Yusuf Emre bağırmaktan ya.
Konuşma be.
Ödülleri at bu arada. Yani neler elde ettiysek at onları da. Oo, hop. Aa, kaç tane kaplan derim var?
Sıfır.
İyi güzel. Yani bu kadarcık savunma veriyor hiç olmazsa. Ee, Wild Dog.
Aa, bundan da pantolon yapılmıyormuş. Kaç? üç elmas blok otuz altı. Kaç demir blok? on altı. Güzel. Ee, kaç gold bloğumuz var? yirmi yedi mi? Oha.
Aa, revolver'ını geri al.
Oğlum işine yarar mermileri falan.
Yok.
Tamam. Ödeştik. Sinirlendirdin beni.
Niyeydi peki bu?
Aşağıda en az on defa beni öldü.
Lan ne yarım saattir sen öldürüyorsun beni.
Hayır me aşağıda sen beni öldürttün kaç defa. Oğlum o mermi sınırlıyla üretilmiyor.
Bir de değer bu her şeye.
Ama bir şey değil mi? Ağır vuruyormuş bu silah be. Yani otuz altı vuruyor. Benim silah yirmi vuruyor. Bunun mermisini satın alabileceğimiz ne yapmamız? Aa bir şey diyeyim mi? Bence bir silah dükkanı açalım biz o zaman. Bu mermiler satılmıyorsa belki orada satılır. Bunu attım, bunu attım. Bu bölüm başka ne yapabiliriz? Bence biz burada duralım. Yani canlar ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem bir banka soygunu yaptık hem kelle avı yaptık.
Daha ne yap?
Ben yoruldum. Yani bu bölüm cidden yoruldum. Özellikle şu aşağıda kaç defa öldüm saymadım bile. Yani
Aa, bütün eşya, bütün şeylerim kırılmış.
güzeldi. Bir dahaki bölüm ne yapalım yorumlara yazmayı unutmayın canlar. üç bin like üstünde hemen yeni bölüm geliyor zaten. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hop pantolonu alırım beleş.
Bye bye.